Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
For every action.
Bu adamlar ha, tamam aklıma geldi. Biz burada tekiz. Karşı 50 kişiyiz. Karşıda 350 kişi var. 350. Bak 50 kişiyiz. 50. Hani 100 yok. 50 aktif oyuncumuz var. Karşıda 300-400 kişi var ama kaç kişi aktif bilmiyorum. Ay 100 kişi aktif olsun aralarında. Biz de 50'yiz. Klan 100 olmuyor böyle. 80-90 falan oluyor, tamam mı? En sonunda bir 98'i gördük, 100 gördük. 20 AFK zaten. 80 kişiyiz. 80 kişi 400 kişiye bizce yine burada hani Isengard olduk. Te- adam elfli, elfli zaten taşakta olan takımlar. Gittik elfleri çat ittik. Sonra geldik Rohan geldi çat ittik. Gondor geldi çat ittik. Biz ama Isengard'ız. Herkes de VK dop dolu böyle. O şey vadide kapıştık. Bak göstereyim. Acı. Mourinho değil. Aha ilk savaş. Ayrılık Vadisi. Yüzük buradan geliyor filan, biz Isengard'ız hani yürüdük mürüdük ya. Herkes dost zaten. Hacı. Dop dolu bak. Buranın girişi dop dolu. Her yer bak her yer. Burada kale dolu. Bak 80 kişiyiz. Her şeyi geçiyorum tamam mı? Zaten biliyorsunuz ilk savaş burada dönüyor. Hani ilk şeyin savaşı burada dönüyor. Geçitte dönüyor. Abi buradan tut. Şurada da şey var. Troll var ha. Ya buradan tut her yer bak. Her yer kale hacı. Her yer kale. Abi biz hani enerjimiz sınırsız olsa bizi yenme şansları yok. Biz uçuruyoruz böyle taktik yapıyoruz öyle. Adamlar şimdi tamam mı? Kuşatmaya gönderiyoruz. Bir saniye önüne 3 tane birlik atıyoruz. Hani adam kuşatmamızı kesmesin diye önüne şey VK'ları koyuyoruz. Ne bileyim şeyleri koyuyoruz. Sunitleri koyuyoruz. Sunitler çıktı o sezon tabii. O sezon var mıydı? Yok daha. Yok yoktu Sunitler galiba. Unuttum.
Var mıydı hatırlamıyorum ama ben VK kullanıyordum. Hani VK'yı böyle VK girdikten milim saniyede kuşatma ordularım giriyor böyle anlaşa anlaşa troll bükünü tarih yazdık. Bunu zaten videoları var. Benim eski eski kanalda zaten ekiple savaş videolarım buradaydı. Tam burayı itiyoruz filan, nötrleniyor filan. Burada böyle hani gelen gelmiş, diğerleri niye gelemediğini söyleyeceğim. Çünkü kaleye taşıyacak troll büküne yer yok. Bak troll bükü onların. Troll büküne eksi inşaatlarla giriyoruz ama bizde tabii şeyler var. Kötü olduğumuz için işlemiyor eksi bonus. Yani simyacı da değil de şey birimleriyle savaşıyoruz, anladınız. Ya abi buradan ittik. Aldık filan böyle hani bizim Frodo Murodo filan buraya geliyordu. Biz buraya bir şekilde gelmeden önce aldık filan, yavaşlattık baya. Baya iş yaptık burada yavaşlatarak. Lan alamıyoruz. Ya bu buraya kadar Trollbük'ün şurasına gelemiyoruz, tamam mı? Hep böyle bir engel, tamam mı? Hep bir engel var. Durmadan bir engel var buralarda. Lan sonra yapmadık mı? Şov yaptık. Üstten. Dedik olmayacak böyle. Al dedik. Şu geçitten. Çaktırmadan çatır çutur çatır çutur bir günde buraya geldik. Bir günde. Bir buçukuncu günde de Trollbük'ünü işgal ettik. Video var kanalımda. Biz burayı aldığımız gibi moralleri sıfır oldu. Herkes ittik burada. Herkes, herkes, herkes ittik. Böyle bir anda buraları temizledik filan sıfırdan. Cillop gibi yaptık. Tabii şey alamadık. Moria'yı aldık ama galiba Ayrılık Vadisi'ni almadık. Buraya dedik salla dedik, hani bu dedik zaman kaybı bizim için, hani onun için bekleriz güçleniriz dedik. Hani sezonu bir şekilde yüzüğü o kadar savaştık ki yani yüzüğün gittiği yerde geçitlerde biz nerede tıkandık biliyor musunuz? Ben onun nerede tıkandığımı söyleyeyim. Biz burada vadide tıkanmadık. Vadi dinlenek. Ya çünkü çok büyük savaş verdik 300 kişiye karşı. Adamlar 400'dü ama adam yo diyor biz 3 klanız falan diyor. Lan biz de tek klanız hani zırlıyorlardı. Bayağı bir zırlıyorlardı. Abi biz tüm gün buraları komple yendik. Morio'yu yendik. Tünelleri geçtik. Bu tüneli geçtik. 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 Aha. Hayır biz buraya da geldik. Elfleri de geçtik. Buraları komple, tamam mı? Biz buradayız. Biz şey alacağız. Ne derler ona? Garas şey. Elfin şeyini alacağız işte. Ana kalesi miydi ya bu? Evet. Elflerin ana kalesine kadar geldik. Böyle hani projeler çizilmiş, imzalar atılmış filan.
Hacı uyuduk. Uyandık. Tünelin başındayız. O kadar dedik, what the fuck dedik. Ne oluyor lan dedik. Kimse mi bakmıyor? Hani o kadar refah kazanmışız ki millet saldı oyunu bir anda, tamam mı? Lan dedik ne oluyor? Lan tünel gitmiş. Tünelin buraya kadar gitmişler, almışlar bir de. Yok hacı. What the fuck olduk. E sonra ne olsun? Adamlar bizi itti. Burada tıkandık işte. Şu uçta tıkandık. Dedik ki bu böyle olmayacak. Hani bayağı bir savaşıyoruz ediyoruz ediyoruz. Adamlar bir şekilde bir bok bulup adamlar hallediyor. Artık yapacak bir şey yok. Hepimiz Mordor topraklarını taşımak zorunda kaldık. İgnorladık buraları. Onlar da ignorladı. Çok umursamadı. Çünkü yüzüğü takip edecekler. Biz gittik hacı buraya. Hacı. Yine 300 kişiye karşı. Kara Kapılar video var. Minas Morgul var. Osgiliath var. Trollbükü videosu var. Anladın mı? Tüneller Moria var. Her şeyin videosu var. Hani oyununda çok kişiyi tanıdım. Bir hani 50 VS 300 yapıp da bu kadar direnen kimse yok. Kimse yok. Bizim kadar böyle taşaklı ekip yoktu. Bu kadar hani direnip savaşan. Ya hacı anlat anlat bitmez. Valla muhabbet anlat anlat bitmez. İşte Minas Morgul işgali filan oraları konduk. En sonunda şurada bozduk. Yüzüğü bozduk 300 kişiye karşı. Ha, komik olan da biz savaşıyoruz. Hani elflerde geri filan püskürdük. Ulan kara kapıya geldik. Ulan biz 100 kişiyle kapışıyorduk hep durmadan. Hep yukarıda 100 kişiydik, tamam mı? Hani biz de yani rahatız lan 300 kişiyi falan tokatlıyoruz ya. Trollbükü'nde 100 kişi var falan böyle hani zaten 100 kişi girebilir oraya. Hani anlatabildim mi? Yok burada savaşıyoruz. Hep 100 tane tanıdığımız adamla savaşıyoruz. Bak 100 tane tanıdığımız kişilerle savaşıyoruz. Bak tanıdığımız kişilerle savaşıyoruz. Lan karı kapılara geldim. Tanımadığım 200 kişi. Bak tanımadığım 200 kişi. Lan adam 50 level. Ben oyunun başından beri savaşıyorum. Komutanlarım max 48, diğerleri 45. Ama full savaşta level almış. O 48 var ya, VK full savaşta. 40, 44 oldu dedim ya. Full savaşta 4 level'ı savaşta aldı. 5 level'ı var. 49 oldu. 49'u da savaşta aldı. Hani adam gelmiş 5 komutan 50 level. Dandik itemleri var. Güçlü değil. Ah gel onlarla uğraş şimdi. Lan yüzer yüzer abi var ya şurada görmeniz lazımdı zaten. Hani şu kara kapı savunmamızı Minas videoları var. Osgiliath Savaşı.
Hacı yok. Yani verilmiş en büyük savaştı. Buraya kadar girdiler. İşte dediğim gibi orta kadar çok FG'leri varmış, çiftçileri. Minas Morgul'a girdiler. Sonra kuleye girdiler. İçeri girdiler. Sonra yüzük bozuldu. Sonra hepsi kafaya yedi filan. Ha, öyle bir iğrenç bir, yine bir iğrenç bir sezon. Hani oyunu beni soğutan bir sezon. Yine aynı. Sezon 2 yani bok. Sezon 3 o kadar mücadeleye göre aldık muhafızı. Sonrasını konuşmaya gerek yok zaten. Hani şunları konuşmaya gerek yok. Şu dördünü konuşmaya gerek yok. Yani konuşmaya gerek yok ya. Yaşananlar şu iki sezonda o kadar mental güç verdik, mental şey verdik, kafayı verdik. Hani kafa şeydeydi hani ne derler ona? Zamanımızı verdik, emeğimizi verdik, her şeyimizi verdik. Ama biz alamadık abi, yüzükleri alamadık. Çok bir esprisi olmasa da yüzüklerin sana bir gücü olmasa bile bir prestij kazanır, bir profilinde yazar. Biz o kadar emeğimizi verdik. Millet oyuna bir gün girip yüzüğü alıyor. Yani çok eşitsiz sunucular var. Hani çok şey var ama biz o kadar emek verip o kadar hakkımız olan hiçbir şeyi alamadık. Hani benim oyunda size anılarımı anlatmak istedim. İki anım buydu. Yarın da şey anlatırım ya da 2 gün 3 gün sonra iyiler. İyilerdeki anımı anlatırım. Ya bunları gerek yok. Bu anıları konuşmaya hiç gerek yok. Boş. Bunlar boş. Bundan sonra zaten hani bu kadar mental yaşadım, tamam mı? Şu üçünde birinde tek başıma yönetiyordum. İkide yönetimi sonra aldık. Üçte de hani yönetiyordum. İkiden sonra Ali bana yardım etti. Üçte Erdem miydi? Bir tane daha reis vardı. O da bana yardım etti. Hani 2-3'te hep ya 2'de 2'nin sonunda yardım aldım. Burada da işte Ali başladı. Ali ile bana yardım etmeye başladı. Ya bunlar anlatılmaz. Boş yani. Ünlü koruyucu ya boş konuşulmaz, gerek yok. Hacı. Yaşananlar bu ilk 3 sezon. Şurada şu 3 sezondan sonra sağlam bir mental full yönetimdeyim. Üçünde kesinlikle yönetimdeyim. Her şeyi her boku ben yapıyorum. İşte 3. sezonun Ali'nin bana desteğiyle beraber biraz rahatlattı. Abi ben mental şokunu yedim artık. Yönetim yönetim hiç. 2 sezon sonra zaten salmışım. İkisini de salmışım yani. Bu oyundan da bir cacık olmayacak diye saldım acı. Böyle. Anılarım böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere.